Herkese merhaba. Bugün kliplerimin kapaklarını nasıl yaptığımı anlatacağım. Bunun için birden fazla uygulama kullanıyorum. Bu ilk gördüğünüz uygulama resim uygulaması. Kullandığım uygulamanın adını doğru telaffuz edip etmediğimi bilmiyorum. İbisPaintX böyle okuyorum ben. Buraya da uygulamanın resmini ekliyorum. Bu uygulamadan yapıyorum. Uygulamanın en aşağı kısmından uygulamanın katman bölümlerini seçiyorum. 2 falan yazıyor ya orası. Oradan girdikten sonra bir tane kamera işareti var. Oradan fotoğraflar alıyorum. Daha sonrasında bir panelimiz var normalde hemen yan tarafta. Orayı çekerken almamış. Oradan efekt ayarlarına gidip efektleri ayarlıyorum. İlk görseli alıyoruz. İlk görseli aldıktan sonra ben arkadaki diğer görselleri kapıyorum ki herhangi bir yanlışlık olmasın. Bazen aynı renk tonlarında olduğu için silinmedi gibi algılayabiliyorum. Ne olur ne olmaz kapıyorum. Daha sonrasında şu an gördüğümüz işlem bulanıklaştırma. Bu su damlası yan panelde bulunan bir bulanıklaştırma seçeneği ama yok ne yazık ki. Bundan önceki aşamamızda silgiyle biraz silmekti. Bu aşağıdaki yüzdenin azaldığı yer opaklık. Anladınız siz beni ya. Siz beni anlıyorsunuz bence. Opaklıkları düşürüyorum. Daha sonrasında katman yerlerini sıralıyorum ve kapağı oluşturuyorum. Kapağı oluştururken bazen kesmek, kırpmak istediğim yerleri büyüterek rahatlıkla yapabiliyorum. Kaydediyorum. Kaydetme işlemini çok hızlı yaptım. Kusura bakmayın. Şimdi de kendi galerimdeyim. Kendi galerimden filtreleri ve ayarları yapacağım. Filtreleri tek tek seçiyorum. Daha önce kullandığım için hangi filtrenin daha iyi olduğunu anlamak için aslında tek tek yine deniyorum ama bazı filtreler çok absürt olduğu için hiç ellemiyorum. Şimdi filtreleri bıraktık. Ayarlara geliyoruz. Ayarlardan keskinliği, ondan sonra parlaklığı falan ayarlıyoruz. Sıradaki düzenleme uygulamamız Canva. Canva'yı çok seviyorum. YouTube logolarını bazılarını orada yapmıştım. Şu an kendim çiziyorum ama bana bu konuda çok yardımcı oldu. Güncelleme gelmiş. Benim girdiğim Canva'yla bayağı bir farkı var. Tema rengi olarak bir de farkı var. Şu an yaptığımız işlemi mesela koyu bir temada yapıyorduk. Eski halini çok seviyordum ben. Değiştirmesi biraz hüsrana uğrattı beni. Ama sorun değil. Bu haline de alıştım. 5 dakika 10 dakika uygulamayı karıştırarak eski yerlerinin değiştirilmiş halini ayarladım, öğrendim. Keşke değişmeseydi ama neyse. Yazarken yazım yanlışı yapmışım yazıda. Daha sonra düzelttim. Bunun sebebi de aslında biraz bu Canva'yı kurcalarken biraz üzüntüden <laughs> farklı yerlere gitti aklım. Şimdi YouTube Stüdyo'dayız. Aslında direkt stüdyoya geçmedim. Stüdyodan önce bir galerime girip hazır görseli üstüne efekt ekledim tekrar. Ama beğenmeyince geri çıktım. Dokunmadan tekrar stüdyoya döndüm. Görsel bu kapak.
Videonun geriye kalan kısmı bu ses kaydını alırken yaptığım hatalar, efendime söyleyeyim, beğenmediğim, söyleyip çok saçma bulduğum bazı yerler. Güzel olacağını düşündüm. Dinlemeyebilirsiniz. Bence kaçın. Ama dinlemek isterseniz videonun geriye kalan kısmını da izlemesi isterim. Aynı yerde tekrar tekrar hata yapıyorum ya. Aşırı saçma. Bugün kliplerde yaptığım kapakların nereden? <laughs> Olmadı. O kadar çok kasıyorum ki şu an. Doğru kelimeleri bile seçemiyorum. Sırada bir görsel seçiyorum. O görselin böyle görselin ilkini aldım. Şimdi ev ne ya? Ev ne? Ayarlardan parlaklık, keskinlik falan filan onları ayarlıyorum. Daha sonrasında Canva uygulamasına giriyorum. Canva uygulaması Play Store'da var. Bir önceki kullandığım resmi uygulaması da orada var. Canva uygulaması kendi... Sonra da Canva'ya giriyorum. Canva uygulaması yine şeyde var. Play Store'da. Ibis orada da var. Yani yap. Galerimde efekt eklerken efektin çok kötü durduğunu kanaat getirip efektsiz ve efektsiz haliyle YouTube Studio'ya tekrardan teşekkür ederim. Buraları da izlediyseniz ay, gider ayak bir yanlış daha ekledik. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Dinlediyseniz daha doğrusu. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mikrofonum vesaire olmadığı için sesimi iyi kaydetmiyor. Tekrar buraya kadar geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha detaylı bir video çekmek isterim. Birden fazla uygulama olduğu için çok uzun olmasını istemedim. Tekrardan hoşça kalın. Sevgiyle, sağlıkla kalın.